Züleyha sen devam et dedi. Ben de tabii şakır şakır İngilizce konuştuğum için böyle çok şaşırmıştı. Aa, nereden kopya çektin? İşte kimin not defterine baktın gibi böyle ezikleyici cümleler kullandı. Hayırdır? Yakıştıramadım, pardon. Şimdi biz bu kadınla neredeyse bir yıl, bir buçuk yıl geçirdik arkadaşlar, tamam mı? Sonra o gün geldi. O kara gün geldi. Veli toplantısı. Veli toplantısı geldiğinde arkadaşlar herkes işte kendi sınıfıyla ilgileniyor öğretmenler olarak. Şimdi benim de kendi öğretmenim benim anneme ve kardeşim de yanımdaydı. Çok güzel şeyler falan anlattı. İşte Züleyha çok zeki, çok konuşkan, işte müziği, müzik dersi çok iyi falan filan. Benim sesim de iyidir bu arada. Neyse sonra biri arkadaşlar, hiç tanımadığım bir veli o kadını arıyordu. İşte Hüsniye nokta, yemin ederim soyadını hatırlamıyorum. Yoksa ifşa ederdim o kadını. İşte Hüsniye nokta noktayı arıyorum. Nerede? Ben de adama, adamı aldım yanıma. Dedim ki Hüsniye işte soyadı neyse işte Çoban. Hüsniye Çoban bu dedim. Kadın sanki e, İngiliz kraliyet ailesine hakaret etmişim gibi. Sen nasıl bana bu dersin ya? Sen nasıl terbiyesiz bir insansın ya? Sen kimsin ya? E senin velin nerede? Veli toplantısı ya. Senin velin nerede ya? Böyle yırtındı. Sonra bir hışımla velini çağır falan yaptı. Ben de en fazla ne olabilir ki diyerek annem zaten hemen yanımdaydı bu arada. Hani böyle beş metre falan yok.